Bitexen Kripto Para Borsası Araştırma Müdürü Beste Naz Süllü konuğumuz olacak. Tabii ki kripto piyasaları konuşacağız kendisiyle. Biraz TCMB'yi de Merhaba Beste Naz, nasılsın?
Teşekkürler Şevin. Uzun zaman oldu.
Evet, ben de çok memnun oldum seni burada ağırlayabildiğime. En azından uzaktan bağlantı yapıyoruz. İnşallah stüdyoda ağırlarız.
Umarım.
Şimdi aslında tabii kripto piyasalardan ben birazcık bahsedeceğim seninle konuşurken tabii ki. Ancak tabii ki biliyorum ki ekonomist bir background'um var. TCMB'den de birazcık bahsetmek istiyorum açıkçası, uygunsa senin için.
Öncelikle bugün Merkez Bankası'nın 3. enflasyon raporunu aldık. Fakat buradaki raporlarda özellikle risklerin biraz bertaraf edilmesi piyasada biraz iyimser bir rapor olarak yorumlandı. Normalde enflasyon raporu senede 4 tane yayınlanır. Başkan öncülüğünde açıklanır ve bu enflasyon raporu gerçekten ciddi bir yönlendirici etki de taşır. Fakat bugünkü baktığımız zaman raporda biraz yönlendiricilikten çok iyimserliğinin biraz daha baskı yapması, sanki piyasa fiyatlamalarının biraz daha Merkez Bankası'nın bundan sonraki sözlü yönlendirmesinden biraz bağımsızlaştıracak gibi duruyor. O nedenle bugünkü açıklanan raporda özellikle enflasyonun tek hane tutulması, gıda enflasyonunun %10,5'larda bırakılması ve aynı zamanda özellikle ikinci faz Covid etkisi, olası Covid etkisinin rapordan bertaraf edilmesi yine piyasanın dikkat çektiği noktalardan bir tanesiydi. Bununla beraber zaten dolar Türk lirası biraz hareketlendi. Önceki gün de Euro TL'nin aslında dolara nazaran biraz daha hareketli olduğunu gördük ve doların biraz daha yavaş kaldığı sepet kurdaki hareketlerinde ön plana çıktığına şahit olduk. Bu da biraz iç piyasadaki fiyatlamaları bozdu diyebiliriz. Ve sonuç olarak da bugünkü enflasyon raporundan bizim çıkardığımız özetlerle yakın bir şekilde dinledik. Çıkardığımız özetlerde biraz piyasayı yönlendirmekten ziyade piyasa fiyatlamalarını kendi kendine belirleyeceği bir algıda yarattı diyebilirim.
Bundan sonrası için peki dolar TL tarafında beklentilerin nedir?
Bundan sonrası için özellikle dolar Türk lirasının zaten hani homojen bir fiyatlama yapısından ziyade biraz daha kontrollü bir tarafta gittiğini zaten biliyoruz. Bu nedenle Euro Türk lirasındaki bu hareket açıkçası dolar TL referans olur mu? Bu takip edilecek. Geçen gün 7'lere kadar yükselen bir dolar Türk lirası kur vardı. Bundan sonrası için zaten biz 6.85'leri demir atmıştık.
Buranın aşağısına inemememiz, buranın aslında bizim için bir baz fiyatlama veya da önemli bir destek fiyatlaması olduğunu göstermişti. Bundan sonrası için tabii ki de bizim psikolojik direncimiz 7 lira seviyesi olacak. Fakat daha önce de 7.20'leri test ettiğimiz için bu bant içerisindeki volatilitenin biraz daha arttığı, hareketlerin biraz daha buraya yönlendiğini görebiliriz. Fakat burada özellikle eğer doların küresel piyasalardaki hareketlerinden bağımsız olarak Türk lirasında açıklanan verilerin, özellikle güven endekslerinin ve artı yine genişleyici önlem paketlerinin hem mali hem de para anlamında burada biraz daha Türk lirasının bu ayağını desteklemediğini görüyoruz. Yani bir şekilde reel sektörü canlandırırken bir şekilde genişleyici politikalarda TL'nin bu değer kaybının aslında önüne geçmekten ziyade biraz daha önünü açıyor. Özellikle negatif faiz fiyatlaması bizim bu açıdan dolar Türk lirasının yükselmesine neden olan en önemli etken olarak sıralanabilir. Başta gelebilir hatta. Dolayısıyla şimdilik dolar Türk lirasındaki yönün yine yukarı yönlü bir trendde olduğunu ve buradaki 7 lira seviyesinin psikolojik bir direnç olmasıyla beraber 7 lira aşılırsa kur volatilitesinin biraz daha yükseleceğini söyleyebiliriz.
Sen de o tarafta biraz olumsuzsun.
Biraz.
Buradan biraz kripto paralara geçmek istiyorum seninle. Çünkü 2020 yılı gerçekten kripto paralar için önemli bir hikaye yarattı. Özellikle bu pandemi etkisi belki de ona sebep oldu. Ancak Bitcoin'de de ciddi bir yükseliş gördük bugün. Dün gördük, bugün o da devam ediyor. Buradaki yükselişin sen devam etmesini bekler misin? Ve tabii kurumsal yatırımcılar da bayağı girmeye başladı. Öyle görünüyor, haberler bunu gösteriyor. Kurumsal yatırımcılar tarafından talebini nasıl değerlendirirsin burada?
Aslında şu anda piyasada ciddi anlamda bir işlem yoğunluğu olmaya başladı. Biz de günlük olarak analitik şirketlerin yapmış olduğu, derlemiş olduğu verileri alıyoruz ve ciddi anlamda başta Ethereum olmak üzere Bitcoin'e de çok ciddi bir yönelim oldu. Zaten oradaki psikolojik direncimiz olan 10.000 dolar seviyesini kırdık. Bundan sonrası için Bitcoin'de biraz daha yükselişin söz konusu olabileceği düşünülebilir. Çünkü temel yönden etkiler bunu destekliyor. Örneğin Amerika'da ilk 1200 dolarlık yardım fişi çıktığı zaman hane halkına, hane halkı bunu gidip Bitcoin'e değerlendirdiğini raporlarda okuduk. Ve ciddi anlamda Mart sonlarına doğru başlayan bir bu hareketle beraber Mart ortasında 3200 dolarda Bitcoin'in tekrardan 11.000 dolarlara kadar çıktığını görüyoruz. Şimdi ise bugün FED toplantısı var. FED'in genişleyici önlemleri devam ediyor. Artı mali politikalar direkt hane halkına geldiği için hane halkına yine ikinci bir 1200 dolarlık yardım fişi konuşuluyor, yardım çeki konuşuluyor. Bu nedenle şu anki bu temelle beraber alırsak Bitcoin'in veya da diğer kripto paraların yükselmesi için şu anda piyasada bir likidite var.
Diğer yandan baktığımız zaman tabii ki hisse senetleri piyasalarındaki performansla kripto paralardaki performansları karşılaştırmak mümkün değil. Ethereum sene başından bu yana %35'lerde, Bitcoin ise %23-24'lerde varan bir kazanca yönelmiş durumda. Bu nedenle piyasanın şu anda 11.000 dolardaki geçilmesi, en azından buranın bir taban olması, destek olması biraz daha destekleyecektir. O yüzden biz biraz daha orta vadeli bakmak istiyoruz. Çünkü günlük yoğunluk, günlük değişim çok yüksek olduğu için biraz daha orta vadeli konuşmak gerekirse trendin şu anda bozulması, aşağı doğru bozulması için bir sebep olmadığını ve orta vadeli trendin şimdilik yükselişi gösterdiğini söyleyebilirim.
Orta vade derken sanırım 2020 yılı sonuna kadar bahsediyorsun.
Aslında bu bizim piyasa için biraz da uzun vade olabiliyor. Çünkü hani biz biraz da orta vade derken 2-3 aylık bir dönemden bahsediyoruz. Volatilite çok yüksek olduğu için vadelerde geleneksel yatırım araçlarına göre biraz daha kısalabiliyor.
Peki diğer piyasalarla kıyasladığında kripto piyasalarını, altın, döviz, forex piyasalarıyla kıyasladığında bu tarafla bir korelasyon görüyor musun hareketler tarafında?
Aslında buradaki korelasyonu bir yandan da bir C korelasyonu olarak bulmak lazım. Yani evet, altın ve Bitcoin arasında bir işlem veyahut da bir ilişki yakalayabiliriz ama burada aslında ele almak gereken başka bir nokta daha var. İnsanlar altının hızlı çıkışını pek fazla yakalayamadı. Özellikle altının hızlı çıkışının Merkez Bankası ve gelen kurumsal taleple beraber olduğu için hane halkı burada biraz daha geride kaldı. Fakat bu pandemi süresince her şey bir anda geriye geldi ve en hızlı toparlanan grup ise yine kripto paraları oldu. Buradaki toparlanma da aslında hane halkına bir anda alternatif bir yatırım aracı olarak sunulduğu için insanlar biraz da burada kripto paraları sevdi. Reklamı bu şekilde fiyatla gerçekleşti ve aynı zamanda şu anda da o talebin devam ettiğini görüyoruz. Bu yüzden altını güvenli limanı işlerken bir yandan da kripto para piyasalarında alternatif yatırım aracı, alternatif getiri kapısı olarak bakılmaya başladı. Şimdi ikisi aslında farklı nedenler ama ikisi de aynı anda yükseldiği için aralarında tam olarak bir anlamlı korelasyon yakalamak çok mantıklı bana gelmiyor. Burada benim için önemli olan nokta şu. Eğer hane halkına ulaşan bir yardım, bir nakit varsa hane halkı da bunu bir şekilde altında ve diğer alternatif dediğimiz kripto paralarla değerlendiriyor. Bu yüzden şu anki durumda da baktığımız zaman belki tek korelasyon ya da benzer özellikleri bu olabilir. Ama şu anda Bitcoin veya da Ethereum veya da diğer altcoin'lere güvenli liman olarak bakmak çok doğru değil.
Evet, bu şekilde belirtiyorsun ancak öte tarafta Kasım'daki ABD seçimlerinin bir şekilde etkileyebileceğini düşünmüyor musun kripto paraları, kripto para borsasını?
Aslında şu anda Fed'in burada biraz daha Amerikan hisse senetleri piyasasına yönlendirmesinden kaynaklı S&P ve Dow Jones ve Nasdaq endekslerindeki trendin yine yükseliş yönünde olduğunu görüyoruz. Ama diğer tarafta özellikle kripto paralar üzerine biraz da fazla gelmeye başladılar. Buradaki regülasyon konusu, özellikle kara para aklanması gibi bazı konular tabii siyasilerin dillerine dolanmış durumda. Belki burada biraz bozucu etkisi olabilir. Fakat şunu söylemek isterim. Özellikle S&P'nin S&P üzerine yazılı 30 gün vadeli opsiyon yani VIX endeksi oynaklığına baktığımız zaman %24'lerde %25'lerde oluşuyor şu anda. Bitcoin'in oynaklığına baktığımızda ise geçtiğimiz haftalarda %18'lere kadar gerilemişti. Yani bu ne demek oluyor? Aslında hisse senetleri piyasalarının kripto piyasalarına göre volatilitesinin, riskinin biraz daha arttığını işaret ediyor. Belki de buna birkaç sefer şahit oluruz bilemiyorum ama özellikle hisse senetleri piyasasındaki bu volatilitenin daha da artıyor oluşu buradaki korelasyonu da biraz koparıyor. Ama yine de eski yapılan çalışmalarda, eski dedim yani Nisan-Mayıs'ta yapılan çalışmalarda S&P ile Bitcoin'in özellikle %50'lere yaklaşan bir ilişkide olduğunu yakalanmış. Ama burada her zaman bir de başka bir etmenin olabileceğini düşündüğümüz için aslında hisse senetleri piyasaları geriye gelirken altın ve kripto para piyasalarının önce geriye daha sonra da ileriye gittiğini, bu piyasalardan ayrıştığına şahit olduk. Bu yüzden tam anlamıyla ilişkilerin olduğunu söylemek doğru olmayabilir Şevin Hanım.
Evet Beste Naz, bir de güvenli yatırım aracı olarak gördüğünü belirttin aslında. Çok güvenli liman olarak şu anda hane halkı bir şekilde kripto para piyasalarına yöneliyor dedin. Ancak öte tarafta bazı eleştiriler de geldiğini görüyoruz. Bazı mağduriyetlere maruz kalabiliyor yatırımcılar. Ne bileyim yazılım açığı sorunu gerçekleşebiliyor.
Siber güvenlik.
Regülasyon yok deniliyor. Çok merkezi bir sistem yok deniliyor. Bu tarz konulara ne derece mağduriyet var sence? Ve aslında Türkiye'de getirilen bazı regülasyonlar var mı bununla ilgili? Getirilebilir mi?
Aslında orada güvenli liman tabirini ben kripto paralar için kullanmamıştım. Altın için kullanmıştım.
Evet.
Kripto paralar alternatif yatırım aracı olarak ön plana çıkıyor.
Evet.
Tabii regülasyonun olmaması ve denetleyici bir kuruluşun olmaması yatırımcılar bazında kafalarındaki en büyük soru işareti. Burada özellikle Nisan ayında, geçen sene Nisan ayında 29 ülkenin de katılımıyla oluşturulan bir koalisyonda ülkelere Haziran 2020'ye kadar bir regülasyon koymaları önerilerinde bulunmuştu.
Ve şunu da söylemek gerekirse burada pandeminin biraz geciktirici etkisi oldu. Biz de bu nedenle en kısa zamanda özellikle bir 5-6 ay varmaz herhalde. Çünkü pandeminin etkisi 3 ay desek, Haziran'dan saysak bunun en azından bir Ekim gibi bir döneme sürdüğünü söyleyebiliriz. Yani Ekim gibi dönemde içlerinde SPK'nın da olduğu bir koalisyon buradaki düzenlemeleri yapacağını vaat etmişti. O nedenle Türkiye'deki regülasyonların en azından bir denetleyici, düzenleyici kuruluşun çalışmalarının başlayabileceğini umut ediyoruz biz de.
Ve aralarında tabii bazı ayrım da yapılıyor. Hangisi daha iyi kripto para olacak diye önümüzdeki dönemde 2020 yılının en çok talep gören kripto parası hangisi olacak diye. Çok fazla tabii kripto para çeşitleri var konuşulan.
Evet.
Peki sence önümüzdeki dönemde hep Bitcoin mi talep görecek? İkinci olarak, üçüncü olarak gördüğün bazı Ethereum olabilir mi, Ripple olabilir mi mesela?
Aslında güzel bir noktaya değindin. Çünkü Bitcoin'in buradaki en büyük avantajı 2008 yılından bu yana piyasadaki dominansının çok yüksek olması, ilk olması ve aslında insanları kripto para deyince "Aa, evet Bitcoin" dedirtecek kadar piyasayı tekelleştirmesi oldu. Buradaki nokta ise son bir yıl içerisinde Ethereum ağının çok fazla kullanılmaya başladı. Yeni çıkan altcoin'lerin Ethereum ağını kullanması sebebiyle Ethereum'un da reklamının en az Bitcoin kadar yapılmaya başlanması oldu. Dolayısıyla şöyle söyleyebilirim. Öncelerinde mesela sene başında Bitcoin'in piyasa dominansı %70'lerdeydi. Bu şu anda %63'lere kadar geriledi. Halbuki bundan 2-3 hafta önce Bitcoin 8.900-9.000 dolar civarındayken %60'lar civarındaydı. Yani Bitcoin'in aslında genel trendde pasta payını kaybetmeye başladığını zaten görüyoruz. Ethereum'da ise şöyle bir durum var. Ethereum ağının yoğunlaşması ve bir madencinin bir Bitcoin çıkarmak yerine bir Ethereum çıkarmasına göre ödülünün daha yüksek olması Ethereum'u biraz daha ön plana çıkarmaya başladı. O nedenle ben önümüzdeki 1-1,5 yıl süreci içerisinde eğer Ethereum'u başarılı projelerine ve başarılı altcoin'lerin de Ethereum ağını kullanmasıyla beraber piyasa dominasyonuna en azından Bitcoin kadar yaklaşacağını, burada kızgın bir yarışın başlayacağını düşünüyorum. O nedenle Bitcoin'den ziyade Ethereum önümüzdeki bir yıl içerisinde bize göre yine piyasa payı olsun veyahut da popülerliği olsun Bitcoin'le bayağı yakın bir rakip olarak kapışacağını düşünebiliriz.
Peki bir yükselişten bahsettin Beste Naz. Bitcoin fiyatlarında bir yükselişten bahsettin. Herhangi bir seviye telaffuz etmen mümkün mü acaba bu konuda bize?
Şimdi buradaki volatilite çok yüksek olduğu için burada üstü konuşacağımız kadar aşağıda konuşmak gerekiyor. Çünkü buradaki belli başlı pozisyonlanmalarda özellikle Bitcoin'in 9.000 dolar civarında, 9.000-9.500 dolar civarında olduğu zaman yatırımcıların Bitcoin alma ilgisi düşüyor. O nedenle olası bir ters haberde Bitcoin 11.000 dolarlardan bahsetmiş olduğum 9.000-9.500 dolar aralığına gelirse burada biraz bekler, hatta belki de aşağı yönlü bile göstertebilir. Çünkü burada yatırımcı iştahının en düşük olduğu fiyat seviyeleri buralar. Ancak 10.000 dolar, yani 10.000 doların üzerinde kalmaya devam ettikçe burada özellikle 13.000, 14.000 dolarları telaffuz edebiliyor piyasa. Burada şu anda teknik olarak da bir yükseliş kanalı içerisinde bulunuyor. Bunun yükseliş kanalı üzeri de 13.000 dolarları telaffuz ediyor. Yani teknik anlamda bu biraz veya yabancı raporlarda bu biraz gözükse de işin bir de aşağı kısmından bahsetmek lazım. Çünkü dediğim gibi piyasanın iştahı ne zaman 10.000 doların altına geldiğinde, hele ki 9.000 dolarlara yaklaştığında tamamen kısıldığı için burada yatırımcıların biraz da aşağı yönlü pozisyonlarını bu seviyelerde kontrol altına almaları daha belki de maliyetlerin düşmelerinde fayda olabilir. Ama şu an için Bitcoin'deki 11.000 doların korunmasıyla yukarı yönlü yaklaşık 1000-1500 dolarlık gibi bir en azından rahat bir payın olduğunu söyleyebiliriz.
Peki Beste Naz, sen konuşurken ben biraz daha bu kripto para piyasaları göründü. Litecoin'de ciddi bir düşüş gördük. Orada %2'nin üzerinde bir düşüş var.
Evet.
Buradaki düşüş diğer kripto paralara göre neden gerçekleşmiş durumda sence? Bir ayrışma var.
Şimdi buradaki evet, Litecoin için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Aslında Litecoin'in buradaki sıkıntısı şu oldu. Daha öncelerden 44 dolarlardan aslında yükselen bir fiyat var. Ama buradaki özellikle yeni güncellemelerin gelmesi diğer altcoin'lere, Ethereum'un yoğun bir şekilde kullanılması, Bitcoin'e tekrardan bir talebin olması Litecoin'i burada aşağı çeken en büyük etmenlerden oldu. Çünkü Litecoin piyasa büyüklüğü açısından yanılmıyorsam ya 4. ya da 5. sırada olması lazım. Buradaki pasta payının kaybı biraz da psikolojik bir satışla getirdi. Litecoin'in biraz daha geri planda kalması neden oldu.
Orada bir potansiyel görüyor musun o zaman tekrardan düzeltmeye yönelik yukarı yönlü?
Aslında Litecoin'in potansiyeli işte bu yönden biraz daha geri planda kaldı. Buradaki en iyi potansiyel Ethereum ve Ethereum ağında çıkan altcoin'lere yönelmeye başladı. Tabii burada Türk yatırımcısı bunlara ne kadar ulaşabiliyor? Buna bakmak lazım. Çünkü yurt dışında çok ciddi bir altcoin furyası var. Çok ciddi bir ürün gamı çeşitliliği var. Bizim için konuşuyorum ama piyasa genelinde için konuşacağım. Burada özellikle Ripple, Stellar, EOS ve ADA gibi kripto paraların Litecoin'den biraz piyasa, daha doğrusu pazar payı çaldığını görüyoruz. O nedenle Litecoin'in şu anki performans gösterilmesi çok zor. Çünkü bu gelen saymış olduğum kripto paralardan bazıları yeni güncellemelerle hem ağını hızlandırıyor, hem daha şeffaf olmayı vaat ediyor, hem de daha yüksek meblağlarda transaction işlemlerin oluşabileceği vaadinde bulunuyor. Tabii böyle olunca Litecoin hem versiyon bakımından hem de popülarite bakımından biraz eski kalıyor.
Aslında orada gördüğümüz ciddi bir rekabet var. Ciddi bir rekabet var piyasanın içerisinde. Bu rekabetin de en önde gideni hep Bitcoin olacakmış gibi görülüyor.
Kesinlikle.
Her zaman.
Şu an için.
Evet, en çok rağbet gören o olacakmış gibi görülüyor. En azından bir süre için. Peki yeni yatırımcılar için nasıl bir öngörü tavsiyede bulunursun acaba? Nelere dikkat etmeliler İlk kez kripto piyasalara girecek yatırımcılar için?
Burada özellikle biz yeni yatırımcılara ve var olan yatırımcılara sunmuş olduğumuz bir araştırma hizmetimiz var tabii ki de. Bu piyasaya gerçekten diğer piyasalara göre ciddi anlamda hem yoğunluk bakımından, hem volatilite bakımından, hem de regülasyon bakımından daha önce işlem yaptığı piyasalarda farklılıklar gösteriyor. Bu farklılıklar gösterdiği için yeni bir belki de araştırma yapısı, yeni bir finansal okuryazarlık yapısı getiriyor. Burada yeni yatırımcıların özellikle kulak duyumları veyahut da en ufak bir iki tane haber, spekülatif habere karşı tutumlarını biraz daha katılaştırması gerektiğini söyleyebilirim. İyice araştırması gerektiğini, bizim gibi yatırım danışmanlarına sormaları gerektiğinden bahsedebilirim. Kurum raporlarını hiçbir şekilde kaçırmamalarını, özellikle var olan şirket, var olan haber siteleri değil, tamamen kripto paralara yönelik haber sitelerini okumalarını tercih ederim. Bunun dışında en önemli olarak ise daha öncesinde mesela altın alır beklerdiniz veyahut da birkaç tane hisse alır beklerdiniz ama kripto paralarda en ince ayrıntı burada sepet yapmak olacaktır. Çünkü en gözde kripto paralar aslında altcoin'lerde geçiyor. Bunların yeni yatırımcıların araştırması biraz zor olabilir. O yüzden altcoin'leri iyi bilen, bu şekilde yatırımcılarına araştırma raporları sunan kurumların bir kere bir danışmanlığını almalarını tercih ederim. Ve bunlarla beraber de bir sepet yapmalarını, başta işte Ethereum, Bitcoin veya da Ripple gibi daha piyasa büyüklüğü önde olan kriptoları bu sepete koymaları, geri kalanını da altcoin'lerle doldurmaları bence burada biraz daha önemli olacaktır. Fakat yine de bizim yatırımcımız bu kadar volatiliteye alışık olmadığı için portföyünün en azından şimdilik başlangıç olarak küçük bir porsiyonunu kriptolara ayırmalarını öneririm. Çünkü neticede burada bizim için önemli olan yatırımcının yaşaması, yatırımcının bu piyasaya geldiğinde küsmemesi, devam etmesi olacaktır. En azından başlangıç için kötü bir deneyim yaşamamaları adına biraz da porsiyonları küçük tutmalarını öneririm.
Tabii bir şekilde aslında daha temkinli bir şekilde yaklaşmaları gerekiyor. Öte taraftan bazı merkez bankalarında kripto para çalışmaları var.
Evet.
Buna dair bir bilgin var mı acaba? Ne tarz çalışmalar gerçekleşiyor şu anda dünyada ve TCMB'nin de olacak mı?
Ve aslında mesela Venezuela ve İran'la başlayan bir süreç oldu. Daha sonra Japonya regülasyonlar getirdi. Kendi kripto parasını çıkarmasa da burada regüle bir piyasayla dünyaya örnek oldu. Dün de Tayland'dan gelen bir haberle buradaki lisanslamaların yapılmaya başlandığını duyduk. Ve şunu da söylemek gerekirse Amerika'daki durum şuna benziyor. Orada ilk defa kendi kriptosunu çıkaracak şirketlerin SEC'e bildirmesi, yani Amerika'nın SPK'sına bildirmesi gerekli kuralı koşuldu. Dolayısıyla hem ülkeler kendi para birimleri için bir yandan çalışma yaparken bir yandan regülasyonlarla uğraşıyorlar. Bizdeki durum da Merkez Bankası'nın aslında, Merkez Bankası demeyeyim ama Hazine ve Merkez Bankası işbirliğinde bu yıl Türkiye'nin kendi kripto parasını çıkarması en azından bir şekil şemal olarak belli olarak bir white paper sunulması olacaktı. Fakat pandemi süresi boyunca da biz buradan bir haber alamadık ve buradaki çalışmaların ne anlamda geliştirildiği konusunda şu an update, yani güncel bir bilgimiz yok. Ama burada son kalkınma raporunda geçen bilgilerde biz 2020 yılında bunun program kapsamına alındığını gördük. En azından 2020'ye yetişmese bile Türkiye'nin de bu açıdan bir çalışma yaptığını, dünyadan geri kalmamak istemesi bizi tabii ki de bir Türk olarak da mutlu ediyor. Çünkü dünya burada artık bırakın koşmayı maratona başladı. Böyle bir piyasayı kaçırmak bizim lehimize değil aleyhimize gelişecektir. Ama bununla alakalı dediğim gibi haber akışı da biraz pandemiyle sekteye uğradı.
Evet, Beste Naz biraz sanki böyle spekülatif gibi olacak ancak biliyorsun dolar şu anda rezerv para özelliğini güdüyor tüm dünyada. İleriye dair kripto paralar bunun yerini alabilir gibi bir görüş var mı acaba? Sen bunu nasıl değerlendirirsin?
Ben öyle olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü buradaki en önemli konu şu.
Düşünmüyorsun.
Yani doları bugün dolar yapan en büyük etmen arkasındaki Fed'in gücü. Ve Fed'in daha öncesinde dünyada birkaç defa olacak şekilde para şeklini, oradaki işte altın, mesela Bretton Woods olsun, bir dönemi kapatıp bir dönemi açması, aynı zamanda bugüne bugün en değerli ve en güvenilir bir yatırım vasfı bakımından Amerikan tahvillerinin oluşu buradaki Fed'i besliyor, güçlendiriyor. Bu nedenle de insanlar, daha doğrusu ülkeler kendi merkez bankalarında doları bir şekilde en büyük bir yatırım aracı demeyeyim ama rezerv para birimi olarak tutuyor. Dolayısıyla Bitcoin, Ethereum veya da kripto paraların arkasında böyle bir güç yok. Böyle bir güç olmadığı için bunu söylemek çok mantıklı gelmiyor bana ve yakın zaman içerisinde, en azından 3-5 sene içerisinde de olabilecek gibi durmuyor. Bana göre daha büyük bir tabii time zone, bir zaman çizelgesinde ama şu an bu bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası.
Tabii yani yakın zaman 2-3 yıl için kesinlikle olabilmesi mümkün değil ama belki ilerisi için bu tarz spekülatif bilgiler verenler var piyasalarda.
Öte taraftan Fed'in toplantısı olacak bu akşam biliyorsun.
Evet.
Önem arz ediyor. Bunun herhangi bir şekilde piyasalarda oyun değiştirici bir karara sebep olmasını bekler misin Fed toplantısını ve Powell açıklamalarını?
Ve bir önceki soruna bir ekleme yapmak isterim izin verirsen.
Tabii.
Şimdi sen konuşurken aklıma geldi.
Tabii.
Aslında mesela burada uzay yatırımlarından veyahut da uzay yolculuğunda özellikle özel şirketlerin, işte Elon Musk'ın şirketi gibi veyahut da Çin, Birleşik Arap Emirlikleri de şu anda başladı. Özel şirketlerin yarış içerisine girdiğini gördük. Yani yakın zaman içerisinde şunu görebiliriz. Özel şirketlerin bir devlet statüsü gibi, yani devlet kurumu statüsü gibi çalışıp buradan bir pay almaya başladığını görebiliriz. Şayet bu şirketler kendi kripto paralarına yönelirse belki bir Merkez Bankası rezervine giremeyebilir ama şirketlerin belki de yabancı varlıkları arasına girme ihtimali var. Yani bu bana biraz daha mantıklı geliyor. Diğer yandan Fed'in bugün evet toplantısı var ve Fed'in bugün özellikle enflasyona yönelik, enflasyon hedeflerine yönelik bazı mesajlarında değişikliğe gitmesini bekliyoruz. Ve bu mesajlarında da özellikle enflasyondaki o sıkı %2'lik tabirini belki biraz daha yumuşatabilir. Çünkü halen daha hem Fed hem de Amerikan devletinin çok ciddi genişleyici mali ve para politikası önlemleri söz konusu. Bu yakın zaman içerisinde %2'nin tutulması veyahut da burada sürdürülebilirliği çok mantıklı gelmiyor. Dolayısıyla Fed de bunu çok iyi biliyor ve eskiyen sözlü yönlendirmesini değiştirebileceğini düşünüyoruz. Bununla beraber negatif faiz işinin ben kapandığını düşünüyorum. Ama yine de Fed'in bugün vereceği mesajların yine bir hayli güvercin olma ihtimali oldukça yüksek diye düşünüyorum.
Güvercin ihtimalle beraber belki bir miktar dolar TL tarafında gevşeme bekleyebilirsin. Yarın yarım gün açık olacak piyasalar. Bizim Türkiye piyasalarına yansıması ne şekilde olur?
Öncelikle tabii piyasanın kapalı olduğu ve yurt dışında çok hızlı işlemlerin geçtiği dönemler içerisinde bizdeki o tatil riski çok yüksek. Tabii şu anda hisse senetleri piyasasında biz çıkışı gördük.
Hı hı.
Burada biraz da tatil etkisini gördük.
Evet.
Çünkü takas T+2 olduğu için pazartesi günü satan bir yatırımcı parasını ancak çarşamba günü alabiliyor. O yüzden bu tatil etkisi mesela biz içeride satıcılı bir şekilde izledik. Ve aynı zamanda bu tatil etkisi riskini almak istemeyen yatırımcılar belki biraz da dövize de geçmiş olabilir. O nedenle şu anki durumda biz salı günü açıldığımızda biraz daha volatilite göreceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Buradaki özellikle dolar Türk lirasından ziyade TL'nin buradaki duruşu biraz daha önemli olacak.
Evet. Evet.
Çünkü şu an dolar TL alsak doların yükselişinden değil, TL'nin zayıf olmasından kaynaklanan bir yükseliş görüyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Beste Naz Süllü yayınımıza katkılarından dolayı. İyi çalışmalar diliyoruz.
İyi çalışmalar dilerim, iyi yayınlar.